Selamlar arkadaşlar. Oyunsuzluktan kırılmaya başladığımız şu günlerde Deadpool bir nevi delilik dolu bir havuz gibi bizi bekliyor. Atlayın içine. Deadpool'u bilenler bilir. Marvel Comics'in en manyak, en deli karakterlerinden biri. Deli derken gerçekten deli. Deli demek istiyorum yani. Adam deli hakikaten. Wolverine'le aynı işleme tabi tutularak ee, uğradığı mutasyonun sonucunda e, zır deli ve bazı başka özellikleri de olan bir karakter haline geldi. Özellikle de çizgi romanda olduğunu bilen bir karakter olması tamamen e, normların dışında şeyler yapabilmesini sağlıyor. Oyunumuzda da
Deadpool, it's Logan. Got your message.
Deadpool kendi oyununu yapmak istiyor.
And for the last time, no. You cannot take our Blackbird out for a joyride.
<laughs> Evet, bunun üstüne kurulu ve oyunun yapımcısı e, High Moon Studios'da iletişime geçip kendi oyununu yaptırmaya başlıyor.
Stop calling about it. Hey, Deadpool, it's Domino. So I got another contract for you if you're interested.
Oyun da Deadpool'un yaptırdığı kendi oyunu ama aynı zamanda bir hikayesi de var falan.
The coin is good, so just let me know. Oh, and uh, regarding that other thing you texted me about, I, I can't.
Yani neyse, bir mantığa uydurmaya çalışmak çok çok kolay değil arkadaşı.
I, I mean, it was just supposed to be that one time, and I...
Kadın düşkünü, arsız, ee, iyi veya kötü diyemeyeceğimiz bir karakter kendisi.
Anyway, just call me. Deadpool, it's Peter Della Penna from High Moon Studios. You know, the guy you kept calling dickhead when you cornered me in the parking lot the other night?
Yani bir kahraman değil, anti kahraman da değil.
Anyway, looked over your proposal.
Bir garip, bir ilginç, bir deli, bir deli olan.
Not gonna pretend I understand any of it, but the answer is no. We're gonna pass on your big game idea.
What? He said no? That was our chance to be in our own video game. Maybe we shouldn't have written the proposal in crayon.
Arkadaşın böyle oyuna uyarlanmış iki tane ama normalde çok daha fazla olan iç sesi var.
Relax. You know he's gonna call back. Oh, yeah, because of the...
Deadpool! Hey, it's Peter. <laughs> You know, dickhead. <laughs> Remember when I, I called you earlier and told you no? <laughs> I'm such a joker, because I meant yes, of course.
Burada High Moon'un ofislerini bombalamış arkadaş.
The new proposal you sent over this morning went off with a big bang in the offices.
Oyunla ilgili fikri refüze edildikten sonra havaya uçuruyor.
Genius. So, sum it up, congratulations. Let's make a video game.
See? Once again, our explosive personality wins the day. High five! No high fives were voices in our head.
I've got my top designers banging away on a script right now. As soon as it's ready, we'll send it right over.
Script?
Script'in ne olduğunu bilmiyor tabii arkadaş. Herhangi bir kanuna, kurala uyarak <laughs> oynayacağını. Ee, Deadpool'un evinde
So, how's the ball licking coming along? Red Rocket, Red Rocket!
yapabileceğiniz bir sürü şey var.
You just sit tight, and I won't have to shoot you.
Böylece Deadpool'un manyaklığını anlıyoruz buradan.
<laughs> Obviously, the prop guys never got around to making me an awesome guitar.
Deadpool seslendiren abiyi çok yakından tanıyorsunuz aslında.
Wonder what's in here.
Kendisi
Here we go.
biraz Ezio olur.
I'm not really hungry, but all right.
Ezio'yu seslendiren Nolan North abi
Huh. Huh. Hmm. Really didn't think this mask thing through.
yiyemiyor.
Bitches. Ah, uh, got an issue. Never mind. Okay. I love the smell of pancakes in the morning. Ah, smells like victory. <laughs>
Buralar tabii işin şeyi, ee, tuzu biberi, ufak ufak şeyi, ee, abinin deliliğini anlıyoruz buradan.
Let's see what's behind door number one. Holy gun boner! <laughs> Now this is what it's all about. Look at all this fine weaponry.
Diyoruz. Kapıyı açıyoruz.
Yeah, yeah, we hear you.
Uh, uh, uh,
Uh, uh, uh, uh, underwear? Are you trying to say underwear? No autographs today, poopy pants. Okay, okay, this is nice and all, but if you get any inkling to want to go kill stuff, just let me know.
Buradan telefonla arkadaş birisini arıyor.
Nolan, hey, what's up, buddy?
Nolan dediği seslendiren abi Nolan North.
We're making a game about me. We gotta have you do the V O, man. I mean, see, here's the thing. People tell me we sound alike.
That sounds awesome, Deadpool. Listen, I had a different take on it. Maybe we just...
Yeah, well, fuck you, Nolan.
La la la.
Housekeeping!
uh, I have a package for Mister Deadpool. Hello, sir. I have a package.
So do I. Yoink. <laughs> Package. Shit, as I suspected. Words. Everywhere. Lame.
We should read some of them.
Fine. Scene one. Dark and stormy night. Deadpool is contracted to kill media mogul Chance White, who is blah, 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 dee, blah, blah. Don't need that. Edit that.
Ah, crayons. Very classy.
Why are we trying to kill what's-his-face? Who cares? I'm making art here. Behold!
Hmm, not sure the player understands our thinking yet.
Hey, player, just go with it. We're about to change your fucking life. Bring the noise!
Şimdi gelelim oyunumuzun birazcık daha tatsız olan kısmına, oynanış.
Oh, a sewer. How quaint.
Oynanış ilk başlarda oldukça basit, tatsız.
Uh, does anybody remember how to play? I never read the manual.
Ee, siz özelliklerinizi açmaya, almaya
You can't read.
Yes, I can.
başladıkça
I only play P C games.
hele bir susun ben konuşayım.
Hey, there's some text.
<laughs> Ebe.
Uh, player, read that shit. Do whatever High Moon says.
Sustu. Sustu galiba. Dur, Space'e basmadan önce şeyi anlatayım. Aldığınız e, güçlerle silahlarınız ve şu arkadaşlar gelişiyor. Hah, oyunda ilerlediğim yerde e, aldığım silahlar duruyor. En azından onları gösterebileceğim.
Ah, sweet. Jump button. Light attacks, check.
Q, Q, Q. Tabii oyunu P C'de oynarken size tavsiyem mutlaka bir gamepad edinin. Şu an saçma sapan tuş kombinasyonları var ki ben düzelttiğim hali. Yani klavyenin Q'sunu da kullanıyordu, P'sini de kullanıyordu oyun. Ee, Q, R V, Z bölgesindeki, e, tuşları aldım ben her şeyi. Bir nebze oynanabiliyor. Ee, Gamepad'in nedense yönleri düzgün çalışmadığı için şu an klavyeden oynuyorum.
Heavy attacks. Got it. I command goons to spawn so we can test our mad skill. Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens.
Şimdi hafif ve ağır saldırı tuşları var. Bunları birleştirerek, ta-, tüfeği de tabii şey yaparak, birleştirerek şey var. Ee, şunu da göstereyim. Z'de aynı filmde olduğu gibi teleport
Enemies can't hurt us while we are teleporting.
Can't hit what isn't there, baby.
etmesini sağlıyor arkadaşın.
You know what's better than not getting hit? Hitting back.
Birisi size saldırırken kafasının üstünde Z çıkıyor. O anda basarsanız etraftaki herkese vurarak, e, düşürüyorsunuz.
Okay, we get it. Buttons do stuff. Let's move on.
What did you have in mind?
Besides you two schmucks, one crate, please.
Şimdi aslında ben bu bölümü oynamayayım size. Bunu belki daha önce bir yıl önceki Gamescom'da videosu çıkmıştı.
Whew. Sometimes it's the setup work that'll get you all tuckered out.
Oynamışsınızdır.
Bounce house. Check. Boing.
Oyunun biraz daha ilerisini ben, ee, göstereyim.
Evet. Burayı göstereyim. Böylece biraz daha hani oyunun e, gameplay'inin açıldığı kısımları görmüş olursunuz. Bu arada taşıdığımız kim sizce?
See? Montage! Works every time!
We crashed.
Yeah, but we crashed on Genosha!
It seems our flight was a little more than the ex-chumps could handle.
Tata Wolverine.
Ooh, are they dead? Let's gently poke the furry one and find out. Wolverine! My healing factor came from his D N A.
Doğru yerlerde böyle kısa süreli size şey veriyor.
So we're like twins, except he's short and furry, and he smells funny.
Space'e basıp oyundaki karakterlerle ilgili
He loves it when people ask him if they can fly the Blackbird.
fikirlerini söylüyor.
He's got these awesome adamantium claws that cut through anything, including my body when I piss him off. Oh, Wolvie, time to wake up. Rise and shine, Stubby. Wake up. Up and at it.
<laughs>
Fine then.
Ya oyunun ne, gameplay ne kadar vasat olursa olsun şu olaylardan dolayı sevmemek mümkün değil ya.
That's for all the clown jokes. That's for never calling just to say hi. That's because I get aroused when I slap people. <laughs> That's for all the furry midgets in the world. That's because I feel like it.
Wolverine toka- tokatlıyoruz ya.
Why won't you wake up?
Ötesi var mı?
Wake up! That's because the player keeps mashing the button. That's because I like slapping fleshy things with this hand. That's for being in more comics than me. That's for making me love you. That's for making me hate you. That's for never taking us to the prom. <laughs> That's for always working late. That's for being short.
A- abi uyanmayacak.
That's for stabbing me in the heart. Literally. That's for never letting me fly the Blackbird except when I crashed it. I guess he's not waking up.
Curious.
Looks like we're flying solo, boys. It's as if the next section was designed with that in mind.
Burada da diğer X-Men kızları. Abi zaten nerede kız görse göğüslere zoom yapıyor.
Wow, is that a sentinel? Sure is. Impressive, right?
Hmm, Sentineller.
You can see how they could destroy this entire island, populated with powerful mutants.
Sentineller ciddidir X-Men evreninde.
Here comes Sinister's lackeys. Guess they saw our Blackbird's, uh, landing.
Wasn't exactly subtle.
You'll have to do better than that. What the hell was that?
Şimdi artık Q'yu, E'yi vesaireyi birleştirerek hem silah hem e, teleport hem de şey ağır ve hafif saldırıları kullanarak
Seriously, what is that shaking?
yapabiliyorsunuz. Tabii komboları azaltmayın.
That was annoying.
Puanınızı azaltıyor bu. Elimdeki silah bayağı iyi bu arada.
It's getting closer.
Ho ho.
It's Deadpool. Get your blade. Come on, you're not even trying. He's going for a Useless.
<laughs> You're gonna want to have a doctor take a look at that.
Sağlığınız kendiliğinden iyileşiyor. Şimdi süper gücümüz geldi.
<laughs> Oh, man, zoom in on Tubbo up there.
Shift'e basılı tutarak.
<laughs> Stop dropping my camera, player. Thing was expensive. Now get up.
Holy shit, that guy is big.
Backspin Frenzy!
Hiçbir şey yaramıyor tabii bunlar.
Dude, is your primary means of transportation belly flops? That can't be efficient. Technology is our friend.
Gidişe bak. Yeni X-Men'e Deadpool'u da ekleseler ya ya filmine.
You picked the wrong time to get tough, tons of fun.
<laughs> Çok zor eklenir ama.
Destroy you!
Çekişler daha hızlı vuruyor bu arada tabii.
Gonna send a bitch slapogram. Now these should come in handy.
Nereye gittin? Oyunun en büyük eksisi ise
Where are we anyway?
bölüm tasarımları.
The island of Genosha.
Çok monoton.
I'm pretty sure it's some kind of timeshare for mutants.
Or the site of one of the worst mutant massacres in history.
Yeah, no, I'm sticking with timeshare.
Sağdaki iç ses bu arada daha mantıklı, daha akıllı davranmaya çalışıyor. Hiç dinlemiyor ama bizimki onu.
Look, more people that want us dead. Ooh, in games, that means we're headed in the right direction.
<laughs> Hiç beklemediğiniz anda kıt diye ölü veriyorsunuz. Dikkat edin o yüzden. Aman kaç.
My eyes! Now they're...
Mesela ölmek üzereyiz şimdi. Kaçalım. Abi Wolverine aynı özellikleri taşıdığı için iyileşiyor.
My life flashing through my eyes.
Aynı özellikleri demeyeyim de daha doğrusu iyileşebiliyor çok hızlı bir şekilde.
<laughs> I remember that. That was funny.
Yalnız mesela teleportation var. Duvarların arkasına gidemiyor abi. Sadece ee, açık arazide teleport edebiliyor.
Stop it!
Look at his weapon.
Anam.
We want it!
Why are you letting this terrible thing happen to me?
Bir de bize konuşuyor zırt pırt. Dodge yerine teleportu kullanmanız lazım oyunda ki şu bombalardan vesaire yırtın. Heh.
See these? These are bullets. I need these. Nothing like high-yield explosives.
Silahı bırakmak için bu büyük silahı teleport edeceksiniz ve Cable geldi. Yine X-Men'de az bilinen bir karakterimizdir kendisi. Cable, Deadpool'un aksine oldukça ciddi bir karakterimiz. Bu da Deadpool'u birazcık sıkıyor.
Cable? Hey, man out of time. What are you doing here?
We haven't seen him since our run in the comics together.
Oh, I love reunions.
Wade, I need you to listen closely. I've time traveled from the future to bring you a dire warning about...
Oh, God, here he goes again. He's not here ten seconds before he starts boring us with his dire warning from the future crap.
Sinister has knocked out the X-Men by broadcast.
We may want to pay attention. This could explain a critical plot point.
The survival of Earth entirely depends on...
Which all hinges on you, Wade. Now here's the critical part.
It's so boring.
Damn it, Wade!
<laughs> Ne diyeyim yani, oynatıcı istediği kadar kötü olsun oyun ya.
Oh, man, did that hurt. So, we give Cable the slip?
Kötü de değil yani, vasat sadece.
Looks like he left a note.
Eski çizgi roman
What does it say?
Idiot. Meet me at the north end of the city.
oyunları gibi.
What? Who the hell is Cable to give us orders in our game?
P S. If you don't arrive within one hour, you'll miss the incredibly large breast.
Naked woman who claims to be your biggest fan?
Oh, don't fall for that one again.
But, but, but what if Cable means it this time? We can't take that chance. Large-breasted naked fan lady, we're on our way.
Ve böyle çeşitli de çılgınlıklar, deliliklerle devam ediyor Deadpool. Bu arada, bu arada ee, acaba diyorum ilk on dakika gibi full mesela bir oyunu başından sonuna oynadığımız bu YouTube kanallarındaki gibi Let's Play gibi bir şey yapsam izlenir mi?
Ooh, shiny. Confucius say, man with no arm is never armed. <laughs>
Denenebilir aslında. Baştan sona mesela Deadpool gibi bir oyunu deneyebiliriz. Ne diyeyim, böyle yüz kişi like ederse de Deadpool'un bu videosunu başından sonuna kadar bir Deadpool Let's Play videosu yapabilirim.
This is so cool.
Tabii güzel de bir isim bulmak lazım. Onunla ilgili de hem Oyungezer Online'da, oyungezer nokta com nokta tr'de hem de YouTube kanalımızda fikirlerinizi belirtin.
Hey, you guys see a cute girl walk by here who seems like she might be into a dude who's <laughs> horribly disfigured?
Ama yani Deadpool'u ben oldukça beğendim.
Yeah, great.
Gameplay sorunları, kontrol sorunları, daha çok konsola uygun bir oyun olması vesaire hepsini bir kenara itiyor Deadpool'un manyaklığı.
That was sick. Oh, I can sign my work.
Hakikaten psikopat, bu kadar manyak bir karakter e, uzun süredir oynamamıştım. Benim çok hoşuma gitti. Yani sizin de seveceğinize eminim diyor ve görüşürüz arkadaşlar.
If that hit you in the chest, I'm sorry. It's aiming for your crotch.
Kaçıyorum.